Annelerimizi, babalarımızı ve bütün inananları bağışla. Şüphesiz sen dualarımızı işiten.
Ülkemiz Ramazan ayıyla beraber bu kutlu ayda bir huzur iklimi, bir rahmet iklimi içerisinde bu ayı bugüne kadar geçirdik. Ancak görüyoruz ki son günlerde ülkemizin bu huzur iklimini, kardeşlik iklimini bozmaya yönelik girişimler var. Görüyoruz, takip ediyoruz, izliyoruz. Diyoruz ya, gözümüz üstünde, üstlerinde. Asla fırsat vermeyeceğiz. Sizler de kardeşlik hukuku çerçevesinde bu ülkenin seksen altı milyon kardeşlerimizle beraber, bir ve beraber olarak omuz omuza ülkemizi yarınlara çok daha güçlü, çok daha kalkınmış bir ülke olarak Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde hem bu coğrafyada, Orta Doğu'da, Balkanlar'da, Orta Asya'da sesimizi çok daha güçlü kılacak çalışmaları ortaya koymaya devam edeceğiz. Bizler mecliste, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekillerimizle, yine teşkilatımızda genel başkan yardımcımız ve diğer teşkilat mensubu arkadaşlarla beraber genel merkezde, sizler de il başkanımızla beraber il başkanlığımızda, ilçe başkanlıklarımızda, belediyelerimizde bu birlik ruhu içerisinde yorulmadan, asla vazgeçmeden arkadaşlar bu kararlılıkta çalışmaya devam edeceğiz. Allah'ın izniyle biz ülkemizin kardeşliğine, birliğine, beraberliğine herhangi bir şekilde geçmişte olduğu gibi birilerinin alışkanlıkları var, biliyoruz. doksanlı yılları hatırlayın arkadaşlar. doksanlı yılları hatırlayın. Hafızalarımız hala canlı. Bu ülkeye bir şekilde pusu kurmaya çalışanlara, bir şekilde bu ülkeye farklı kardeşlik hukukunu bozmaya çalışanlara dikkatliyiz. Bakın Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde terörsüz Türkiye hedefine ulaşmaya çalışıyoruz. Büyük bir azimle, kararlılıkla, Allah'ın izniyle net bir çağrıda yapıldı. Terör bitecek, silahlar gömülecek ve P K K terör örgütü de kendini feshedecek. Bu kararlılıkla beraber arkadaşlar dün olduğu gibi bugün de Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bu azimle, bu kararlılıkla Sayın Cumhurbaşkanımızın yanında dimdik ve omuz omuza durmaya devam edeceğiz. Desteklerini, hizmetlerini de bekliyoruz. Arkadaşlar tekrar geceniz mübarek olsun. Ramazanınız mübarek olsun.
Ya eyyühellezîne حق تقاته ولا Annelerimizi, babalarımızı ve bütün inananları bağışla. Şüphesiz sen dualarımızı işiten